Ulan ben de kayıt açık sanıyorum.
Ege önümüzde.
Yo yo burada değil, gitti.
Açık değilmiş.
Önümüze geldi.
Kaçtı da bir yere.
Ne kaçtı be?
Böyle bir kaçış yok.
Barbar abi sen tek kaldın ha.
Geliyorum geliyorum arkanızdayım.
Açıkta gitme. Gel abi bas bas bas. Gel.
Siz kaykayla mı gidiyorsunuz?
Şu evden alalım şu evi.
Kaykay oldu. O evi direkt almayalım. Bekle baygın verelim böyle. Şu tepeye al.
Watch out!
E şu tepedeki ev şurası şuraya şuraya gel.
Watch out!
Bana gel.
Bura değil mi?
Ege bana gel. Bana gel. Burası daha güzel.
Watch out!
Adamlara bak.
Marked a location.
Ananı. Ne geliyorlar? Şu tepedekini de vardı.
Watch out! Watch out!
Gel çıkırsa. La.
Marked a location.
Anam.
Arka var arka var.
Ben çok bir sıkıştım burada.
Ege arka var. Bak sen orada ne yapıyorsun mesela?
Ege sis atak gel. Ha.
Arkayı gördüm. Ben o arkayı alırım.
Aldım arkayı.
Hadi.
Şu önümüzdeki ev kaldım.
Oraya biri geçti.
Bir de
Bana beş elli altı lazım.
Gel verim ben.
bir saniye mobil ve bir saniye mobil kullanım değil.
Gel verim, neredesin?
Atıyorum abi. Atıyorum yanına.
Ben de veririm. Mobil ve kullanımda değil. bir, iki, üç, dört, beş.
Geldim abi yanındayım.
Ben onu alırım.
Yeter mi yüz kırk? Al yüz altmış.
Yeter abi. Ege bak yapma. Ege ne yapalım?
Ege alacağımız oyunu verdirteceksin abime.
Abi gel oynayalım ne yapalım?
Gel. Arabaya.
Geldim abi.
Bak şu yer var ya, buraya bir bomba atın, üç kişiler burada.
Watch out!
Bombam yok. Ege çıkma çıkma.
Help!
Ya nereden vuruyor beni?
Hı.
Bura var.
Watch out! Help!
Barbar abi sakin oyna.
Hadi lan.
Ege ben Ege iki ben bu. Ege bak orada M yirmi dört var. M yirmi dört var orada. Arkamda M yirmi dört var. Bak gördüm. Sol tarafta kesin orada.
Bomban falan yok mu lan? Ege bomban falan yok mu?
Duvarı kır, duvarı.
Helal lan sana.
Awesome. Thanks. Awesome.
Şimdi alacağım lan.
Bak biz öldük. Bu Meksikan alacak.
Ege'nin gene nefes <laughs> etmeye başladı.
Bu bini alayım size geliyorsunuz zaten. Bu bini alayım size geliyorsunuz.
<laughs>
Hadi bakayım.
Ay raşladılar.
<laughs>
Raşladılar.
Niye bomba çekti?
Ha bomba atıyor.
Hepsine bak. Ananı.
Atla. Bak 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 bak.
Havaya çık, yukarı çık, yukarı çık.
Ay.
Yat yere yat yere yat yere yat.
Ege ta, e, çatı, çatıya çıkabiliyorsa iyi olur. Bomba. Molotof salla oraya.
İyi.
Oynadı bak. Çatıya çıktı. Çatında biri. Çatıya çıktı.
Ege köşeye geç. Ege köşeye. Tahtanın arkasına.
Allah Allah.
Şuraya lan sağına lan sağına lan.
Allah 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 Allah. Bu biliyorum da abi dur.
Direkt burada tahtanın çok şey büyük değil ya.
Aha. Bir dakika.
Ege gördüm bak solunda hemen.
Baba baba.
Yok ya bunlar korkak ya.
Arkada.
Ege bunlar alır.
Bekle.
Haydi Ege. Bak bir çatıda çatıya çıkar mı? Aşağı katta. Bomba çekti. Burada.
Bombası kalmamış sis attı.
Yukarı geldi. Yukarı geldi.
Benim de bombam yok ki.
Ege loot niye yapıyor? Loot niye yapıyor?
<laughs>
Şimdi bomba arıyor.
Gördüm.
Ana.
Lazer varsa lazer takar.
Lan hiç bitmedi arkadaş şuna
Görmüyor.
Daha iyi olur.
bak ya.
Oraya girme. Molotof var. Oraya
Ananı.
Bak ya bak ya.
girme.
Yat yere yat yere yat yere.
Nereye?
Ege yanarken yere yatıp yattığın zaman daha tez söner.
Ege çatıdan atlayacak o odaya.
Nereye attı? Şuraya attı.
Oğlum ne kadar molotofları varmış bunların.
Ege sislesene burayı, sisle burayı. O da sisle.
Bitmiyor şerefsizim.
Koltuğa çık, koltuğa Ege. Ege koltuğa çık.
Aşağı indi.
Aha bomba.
Aş Geldi bekle. M iki yüz kırk dokuz var ha Ege.
Bitmiyor.
<laughs>
<laughs>
Bitmiyor mu? Daha var mı? Dur tümünden konuşuyor.
Ege tümünü açsana.
Kardeşim daha var mı? Daha var mı? Roket atsın öyle olmaz. Hala çekiyor adam.
Heh.
Heh helal lan aşağı lan.
Adam hala atıyor.
Şimdi zıpla yukarıya zıpla. Kurtarmaya çalışacak onu.
Atla yukarıya. Aranın önünde.
Sana.
Helal olsun lan.
Canavar.
Awesome.
İki atlattın bize.
Geldiniz mi? Geldiniz mi?
Geldik geldik.
Aa! Haydi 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 gelin gelin gelin.
Ben de,
Aşağı gelin aşağı gelin yanıma gelin. O adın oraya gelin.
Ya.
Victory belongs to us.
Huu.
ben de kill yok abi ya. Bir kill ne?
<laughs> Abi sen heykelin üzerine çıkıyorsun. <laughs> Arka arkaya yine Yusuf abiyle.
<laughs>
Yine bir iki el üst üste win alıyoruz. Hayır.
Bunda da